Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar birinin evinde gizliyiz ve odadayız. Şimdi biz saklanacağız. Bu kişi eve girecek. Şimdi şuraya saklanıyoruz. <laughs> Şimdi arkadaşlar direkt saklanalım biz.
Arkadaşlar ben nöbetçiyim bu arada.
Çünkü
Benim yerimde belli.
şimdi arkadaşlar herkes yerine saklanıyor. Bu arada yerlerimizi gösteriyorum. Berkay şu mingenin arkasına. Ben şu içine giriyorum. Ben Ömer Asaf buraya giriyor. Şurası şunun altı.
Yok ben binanın arkasına girmem.
Sen nereye giriyorsun biliyor musun? Tamam sen şu şunun altına girersin. Talha ile siz ikiniz onun altına giriyorsunuz. Hadi arkadaşlar kamerayı şöyle koyuyorum.
Ya ben dur dur. Nerede? Geliyor geliyor geliyor. Şaka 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 şaka.
Arkadaşlar kamera burada kalsın. Bu kamera hatta şöyle koyalım. Kamera şöyle koyalım. Hepimiz yerleri gözüksün. Ama bak.
Onun neydi? Niye öyle kendi kendine açılıyor?
Açılmıyor. Burasını ne koysam. Arkadaşlar şöyle bunu böyle koydum. Arkadaşlar bu arada sobanın arkasına koydum. <laughs> Şöyle gözüküyor mu diye bir bakıyorum. Evet. Mükemmel. Şimdi gidin mi yetiştireyim isterseniz. Hayır, saklanın saklanın. Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar kaçın. Direkt direkt. Hayır, hayır, yardım edin. Arkadaşlar böyle ne gibi kız? Arkadaşlar terlik giymiyorum. Arkadaşlar terlik giymeden kaçtım. Arkadaşlar çok kötü. Keşke giymeseydik. Bu arada oranın kapısı kapalıydı, öyle girdik. Şurada gelelim. Bana.